Diyor ki aleyhissalatü vesselam, ey gençler topluluğu, sizden evlenmeye güç yetirenler evlensinler. Bu peygamberimizin size birinci tavsiyesidir. Şimdi yalnız bunu söylerken ben bir şeyin altını çizeyim. Sizden evlenmeye güç yetirenler. Bu ne demektir biliyor musunuz? Başınızı sokacağınız bir yer varsa, aç da kalmayacaksanız, iki kişinin rızkını sofraya koyabileceksen bu budur. Yani bu hadisin içerisinde yatak odası takımı dahil değildir. Oturma grubu dahil değildir. Araba dahil değil. Bir tane arkadaşa sormuştum. Dedim ki niye evlenmiyorsun sen? Üç tane anahtar olmadan evlenmem dedi ben. Bir ev anahtarı olacak, bir araba anahtarı olacak, bir de iş yeri anahtarı olacak. Böyle bir mantık olabilir mi yani? on sene çalışacağım ev alacağım, on sene çalışacağım araba alacağım, bir de bir iş yeri kuracağım. Hayat geçecek zaten ondan sonra. Yani bu istitaaden, güç yedirmekten kastedilen şey bir insanın başını sokacağı bir çatıdır. Ya bir ev kiralayabiliyorsan, bir de iki kişinin rızkını akşam sofraya getirip koyabiliyorsan bu güç yetirebiliyorsundur demektir. Ama bugün maalesef cahiliye toplumunda işte geçen ben bir yerde dedim işte düğün yapacaksın, işte eşya alacaksın yüz bin. Biri dedi ki ne yüz bin hocam, yüz bine düğün mü kaldı? Yani o iki üç sene öncenin, dört beş sene öncenin şeydi, yüz bine nereye evleniyorsun demişti. Yani ben üç yüz bin, dört yüz bin para bulacağım. Niye kendimi kötülüklerden, günahlardan koruyayım, dinimi tamamlayayım, sükunete ereyim diye. Böyle bir dünya yoktur. E, dininden ve ahlakından razı olduğunuz bir eş adayı bulduysanız Bismillah deyin, yola koyulun. Yatak odasını da alırsınız. İşte oturma odasını da alırsınız ki böyle bir ihtiyaç da yoktur. Diyelim ki bunu ihtiyaç olarak görürseniz onları da onları da almış olursunuz. Bu birinci size tavsiyem. Yani gücünüz yetiyorsa evlenin. Toplumun ölçülerine göre değil, İslam'ın ölçülerine göre evlenin. İkincisi, gücü yetmeyenler için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sizin üzerinize gerekli olan şey oruçtur. Çünkü o bir kalkandır, o bir korumadır. Yani evlenemiyorsanız ve bu durumda sizi zorluyorsa Peygamberimizin bu tavsiyesine uyarak çokça oruç tutabilirsiniz. Pazartesi, perşembe oruçlarını tutabilirsiniz. Eyyamul Bid dediğimiz, yani hicri ayın, e, kameri ayın on üç, on dört, on beşinci günlerini oruçlu olarak geçirebilirsiniz. Daha zorlanıyorsanız Davut Aleyhisselam gibi bir gün oruç tutup e, bir gün orucunuzu e, yiyebilirsiniz. Bu, bunu yapabilirsiniz. Bir de ben size bir tavsiyede bulunacağım e, bununla alakalı. Şimdi insanın e, evlenmediği zaman e, ister istemez insanın var olabilmesi için Allah'ın insanda yaratmış olduğu bir enerji var. Eğer bu enerji e, hayırlı bir yerde e, insan bunu atmazsa Allah muhafaza bu cinselliğe dönüşüyor. İnsan evli olmadığı zaman da genelde bunun sonu iyi bitmiyor. Yani haramla, Allah'ın razı olmadığı bir şeyle, bir mümine yakışmayan amellerle e, insan bu içinde birikmiş olan enerjiyi harcamış oluyor. Onun için bedeni anlamda sizi yoracak. Bu bir spor olabilir. Bu meşguliyeti olan, meşgalesi olan bir iş olabilir. Evleninceye kadar mutlaka buna dikkat edin.